Terörist tespit ettik demiştir. Evet evet diye böyle hararetle de ifade etmiştir. Açılan soruşturmalar, yapılan mahkeme vesaire. Bir mahkeme açıldı. kırk bir kişi yargılandı. Hepsi de beraat etti. yedi yüz terörist diyen bir bakan yalanı tescilli bir insandır. beş yüz elli yedi terörist deyip seksen altı bin İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanını zan altında bırakan bir açıklama yapmıştır. Hem de grup grup terör, terör örgütlerinin ismini vererek sıralamıştır. Öyle haykırarak, öyle bir haykırarak ki ağız dil birbirine karışmış bir biçimde yüz ifadesi yani hışımla, yani böyle çok kötü bir görüntü alan bir biçimde haykırarak mecliste konuşan bu zat beş yüz elli yedi terörist demiştir. Üstünden bir seneye aşkın süre geçmiştir. on ikinci ayına giriyoruz arkadaşlar. Ve ortada hiçbir şey yoktur. Hatta ikinci dereceden, üçüncü dereceden ailelerine giderek, müfettişleri her hafta buraya göndererek, müfettişlik müessesesini bile ne yazık ki ayaklar altına alacak şekilde hareket eden bir bakandır kendisi. Müfettişlerin nasıl rahatsız olduğunu, bu kenti, bu şehrin denetimini yapmakla yükümlü olan, sürecini yönetmekle yükümlü olan müfettişlerin bile nasıl rencide olduklarını yüzlerinden gören birisiyim. Üzüntüyle geliyorlar. Onların da haline üzülüyorum. Ama e, Türkiye Cumhuriyeti tarihi böyle yalanla, iftirayla dili dolu olan bir bakanı kapkara bir leke olarak tarihine geçirmiştir. Buna sebep olanlar bir an önce tedbir alsınlar. E, tedbir alınması gereken ve bu ülke adına güvenlik tehdidi olan bir zattır. Söylediği söz için iki buçuk sene önce demiştim. Lafa bakarım laf mı diye, adama bakarım adam mı diye. E, bunu ispat edercesine her gün konuşan bir insandan bahsediyorum. Yalanına, iftirasına devam ediyor. Yazılar
Karadenizli damarına basmışlar yine.
yazacağım. Daha önce yazdığım gibi iftiralarına dönük bana cevap bile veremedi kurumlar. Hem bakanlık veremedi hem valilik veremedi. Hatta birbirlerine pas attılar. Şimdi bu iddialar için de yazı yazacağım ben. Bizzat yollayacağım. Adım gibi eminim buna da cevap veremeyecekler. Şu an görev yaptığı kurumda genel müdüründen bakan yardımcısına, e, valilerinden herkese varıncaya kadar herkesi zor durumda bırakmaktadır. Emniyet kuvvetlerinin yöneticileri varıncaya kadar herkesi zor durumda bırakmaktadır. Güvenlik sorunudur. Bir şehre gelip o şehrin ilçe başkanıyla, partinin il başkanıyla görüşen ama o şehrin valisini dikkate almayan, o şehrin belediye başkanına görüşmeyecek kadar, görüşmeyecek kadar demokrasiden uzak, özel görevli bir insan gibi hareket eden bir anlayışa sahiptir. Benim bildiğim İçişleri Bakanı az konuşur, çok iş yapar. Gizemlidir çünkü bu ülkenin namusu, şerefi ona aittir. Milletin, benim de dahil. Ama bu öyle birisi değildir yani. Bu öyle birisi değil. Gizem gösterir, oturur, sakin durur, ayda bir konuşur. Her gün konuşuyor, herkese tweetine cevap veriyor. Her vatandaşa cevap. Böyle İçişleri Bakanı olur mu ya? Böyle İçişleri Bakanı olur mu ya? Evinden kovarlar bu adamı ya. Bence evine bile huzurla giremiyordur yani. Evinden bile kovuyorlardır bunu. O bakımdan hani milletimiz, memleketimiz inşallah bu kötü dilden, bu kötü ve ahlak dışı dilden, yalan dolu iftira dilden bir an önce kurtulur. Evet, teşekkür ederim.
Sayın Başkan.
Düzce'de yaşanan son depremin ardından A K P'li belediyelerden bazı iddialar gelmeye başladı. Bunlardan biri de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelikti. Yine deprem risk yönetimi için ayrılan bütçeyi azalttığı iddiaları var. Bu iddialar doğru mu? Neler söylemek istersiniz?
Aa dur, deprem meselesini de bir dinleyelim.
Ee, sadece şunu söyleyeceğim. Ee, bu iddialarda bulunan AK Partili yöneticilere yirmi yılda yaptıkları kentsel dönüşüm uygulamalarıyla bu ülke devam etse yüz senede daha bitiremiyor İstanbul'un kentsel dönüşümünü. Ama bizim üç senede ortaya koyduğumuz cesaretli duruşla biz bu şehrin depremle ilgili sorununu yirmi yılda çözeriz. Bunlar böyle devam etsinler yüz yılda çözemezler bakın. yüz yılda İstanbul'un şu anki mevcut hali eskimiş olur. Beceremediler, başaramadılar. Depremde bile bir araya gelme teklifini tereddütsüz, kayıtsız, şartsız gittim Sayın Bakan'a dedim ki genel başkanımdan izin alarak geliyorum. Biz bütün siyasi yeleklerimizi bırakıp sizin önderliğinizde
Oğlum şunun yapılmaması mesela çok kötü ya. Yani bu deprem olduğunda çok ciddi biz kayıplar yaşayacağız. Ekonomik kayıplar da yaşayacağız. Ülke profilinden kayıplar da yaşayacağız. En önemlisi insan kaybı yaşayacağız. Bu chat'tekilerden ölenler olacak. Böyle değil mi, işin ciddiyetinin biraz daha farkına varın. Belki ben de öleceğim. Nasip Allah bilir yani. Ve deniliyor ki abi bak ben belediyeyim. Sen de devletsin. Yani biz burada beraber iş yapalım. Görüşme dahi olamıyor ya. İşte toplayalım uzmanları yapalım. Yok. Niye? Ama işte ya partilerde böyle takıntılar var maalesef. Bu başka şehirlerin kendi belediye içlerinde de oluyor. Burada devlet belediye karşı karşıya. Aman işte şu parti iş yaptı dedirtmeyelim. Aman işi bu yapmış gibi gözükmesin falan filan. E kaybeden kim olacak? Sen olacağım, ben olacağım. Milletin siyasi çekişmesinin sonucunda.
kurulacak İstanbul Deprem Konseyi'nde görev almaya hazırız.
Hani siyasi bir mesele falan bile değil. Siyasi olsa desek ki ulan karşı karşıya geliyorlar. Fikirleri farklı, şuydu buydu. Candan bahsediyoruz anasını satayım. Yapacağın yenileme, bina yenileme yani. Projesi çizilecek, oturulacak, uzmanlar dinlenecek. O proje şey operasyon başlayacak. Bu kadar.
Endişe ettiler, bir araya gelemediler. Onun için biz açığız. Devleti, milleti, milletin geleceğini, bekasını ilgilendiren her hususta her masaya koşa koşa gideriz diyoruz. Ama bu tür mevzuları konuşacağımız, o iddiada bulunan kimse bilmiyorum, belediye başkanları varsa onların bizim masamıza koşa koşa gelmekten endişe edeceklerini net biliyorum. Ee, İstiklal'de yılbaşı yani.
Gibi böyle bir e, açıklama yapmış. Bunun üzerine Ekrem İmamoğlu da bu konunun, bu meselenin üzerine. Geçtik. Evet, Erdoğan Boğaz Köprüsü'nde intihar etmek isteyen bir vatandaşı ikna etti ve evine gönderdi. Düzenli aralıklarla yaşanıyor bu olay. Nasıl denk geliyor bilmiyorum. Herhalde ya da adamlar bir şey mi diyor acaba? Ulan Cumhurbaşkanı geçecek. Dur ben atlıyor gibi yapayım. Belki iş para mara bir şey bulurum.
Yoksa devam filmi mi? <laughs> Bu. Buhta, X-Boys, Kaf, e, Mehlika, Viscom hesabı abone olmuşlar. Eyvallah, sağ olsun, sağ olsun. Eyvallah. Belirsiz belirsizlik demiş ki on bin dolar alan kişiler daha açıklanmadı. Sonra bu konulara geçtiler keşke demiş. Vallahi Sayın Süleyman Soylu açıklayacağını söylemişti. Ee, söylemişti. Söyledi. O kadar ama hani açıklanacak. Falan. E, abi bir sene oldu. Şeye döndü bu da, haftaya cuma açıklanacak meselesine döndü. Mesela bu abi nasıl gelmiş girmiş buraya, bir de Cumhurbaşkanı geçecekken falan. Nasıl başardın reis onu ya? Çok garip. Yaklaşabilmiş yani.